Ah!
Eğer burada
Bir yere düşüyorum. Olamaz.
Ederson köşeye giden topa uzanamadı.
Oy.
Dakikada ev sahibi
Oh, ay.
Alanyaspor 1-0 önde.
Mete de buraya düşmüş olmalı.
Derken ısrarla topu sürüklemek istiyor, topu taşımak istiyor.
Ne oluyor?
Bir top kaybı Fenerbahçe'nin hata yapıyor.
Bu gözlük de ne? Bir dakika.
1-0
Efe'nin gözlüğü. Hayır, bana takılıyor. Hayır.
ortaladı.
Hayır.
Mustafa
Hayır.
sırtına çarptı.
Yardım.
Sekti. Talisca takip etti. Yakın mesafeden bir dokunuş kafayla yeterli oldu gol için. Duran top kullanıyor Fenerbahçe.
3 dakika uyku vakti.
İsmail'in kafa vuruşu top direkten geri döndü. Fenerbahçe
3 dakika sonra.
Skriniar'dan önce davranıp kafayı vuruyor ve Alanyaspor bir kez daha önde 2-1. İlk yarım saat Alanyaspor çok etkili. İkinci gol için geliyor ev sahibi ekip Efe Nuhan.
Bu veletler nerede?
Çıkartıyor Alanyaspor ama sonucu değiştiremedi. Direkten dönen top. İkinci yarıda Fenerbahçe sert değişiklik ve
Bakıyorum işe yaramış. Kim konuştu? Onu bir güzel parçalayayım.
şut çektiriyor.
Patronun geldi evlat.
Duran top oyuncular Mustafa.
Dönüşüm işe yaramış.
Yeni transferi fırsatçılığını konuşturdu.
Ne dönüşümü?
Maçta iki değişiklik var. Fred'in pasına pas Talisca'ya.
Boş ver.
Talisca da gol fırsatını değiştiremiyor.
Şimdi Efe'yi tanıyorsun değil mi?
Fenerbahçe'yi 3-2 öne Sarı lacivertler 2-1 yenilirken maçı 3-2'ye getirdi.
Efe ve Alp. Biliyorsun değil mi? Evet biliyorum patron. Heh, işte gidip onları bana getir. Çabuk. Emredersiniz patron. Tamamdır demesi gerekiyor. Neyse bir şey olmaz. Hey buraya gel.
Yüksek performans ve tasarruf 100 hotel garantisiyle Ayda.
Benim adım Mete yalnız. Mete buraya gel. Sana bir iksir vereceğim.
Aracını Trink satanların %96'sının verme tavsiye ediyor.
Bunu her dakika içmelisin.
Çünkü Trinksat'la bir dakikada teklif alır, aracını aynı gün değerinde satarsın.
Al.
Paran da anında cebinde olur.
Hadi git şimdi.
Kullanacak Newcastle.
Tamamdır patron.
Derin top savunmanın arkasına. Kuvvetli top bekliyor yerde.
İki vereti yakalamaya gidiyorum. Güzel. Kendime köre de tutmuş oldum. Şimdi dinlenme vakti. Bu da ne?
Soru işareti var.
Şeye benziyor. Ta ki yaratığın da beyaz kömür peçeteden haberi yoktu.
Ama Duran zaten sakat.
Bu da ne?
Mourinho bir Kayserispor maçına kadar çok
Heha. Sadece bir peçeteymiş.
katılıyor. Ya bu ileri kanadı bu kadar hareketsiz ve geriden uzak oynayan bir takımın şampiyonluk yarışında olması zaten olması çok zor olur.
Olamaz.
Zaten
Harika. Artık birden fazla özel gücüm var. Devamının gelmesini istiyorsan like at.